Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, gıybetten korunmanın yolları ile ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Dedik ki dilin hal ve hareketleri kalbi doğrudan etkiler. Dilin kötü sözler söylemesi kalbi karartırken güzel sözler söylemesi de kalbi aydınlatır. Eğer dil kötülükte daim olursa, eğer dil sürekli kötü sözler söylerse bu insanın kalbini eğriltir ve artık kalp hakikati idrak etmemeye başlar. Öyleyse Müslüman dilini, kalbini gıybetten uzak tutmak zorundadır. Öyleyse Müslüman olan insan diline, kalbine mukayyet olmak zorundadır. İnsanın başına olmadık işler açan dili bela ve musibet üreten değil de hayır üreten bir organ haline getirebilmemiz için dilin afetlerini iyice öğrenmemiz ve onu terbiye etmemiz gerekir. Şimdi Allah Azze ve Celle Müslümanın dilin afetlerinden bir tanesi de şudur kardeşler. Müslüman olan insan dilini boş ve gereksiz konuşmalardan uzak tutmak zorundadır. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kurtulan müminlerden bahsederken diyor ki: "Kad eflehal mu'minun." Şüphesiz ki müminler kurtuluşa ermiş kimselerdir. "Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn." Şüphesiz ki onlar namazlarında huşu içerisindedirler. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Ve onlar boş, faydasız şeylerden yüz çevirirler. Başka bir ayette وَاِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ. Onlar boş, faydasız bir söz işittiklerinde ondan yüz çevirir, ona ilgi duymazlar. Dikkat edilmesi gereken dilin afetlerinden birisi de boş ve gereksiz yere konuşmamaktır. Müslüman dilini yalandan, gıybetten ve başkalarına zarar vermekten korumak, muhafaza etmek zorundadır kardeşler. Bu da ancak boş ve gereksiz yere konuşmamakla mümkün olur. Boş ve gereksiz yere konuşmanın önüne geçebilmek için de kişinin kendisini ilgilendirmeyen sözleri işittiğinde ondan yüz çevirmesi ve şer ortamlarından uzak durması gerekir. Müslüman gelişi güzel konuşan insan değildir. Ölçmeden, biçmeden, hesap etmeden ağzına her geleni konuşmaması gerekir. Bakın alimler diyorlar ki kişinin kalbinde darlık, üzüntü ve vücudunda bitkinlik olursa, rızkında eksiklik olursa bilsin ki bu kendisini ilgilendirmeyen şeylerden ve yersiz konuşmalardan olmuştur. Gerçekten de öyledir kardeşler. Çok konuşmak imana zarar verir. Çok konuşmak Sırları ifşa eder. Çok konuşmak kardeşliği zedeler. Çok konuşmak ayıpları, kusurları ortaya çıkartır. Çok konuşmak insanın kadrini, kıymetini düşürür. Bundan ötürü Peygamber aleyhissalatu vesselam Allah'ın adını zikretmeksizin çok fazla konuşmamayı emretmiştir. Hadisi İmam Tirmizi Abdullah İbni Ömer'den rivayet ediyor. Hadis zayıf bir hadistir. Ancak manası birçok nas tarafından doğrulanmıştır. Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki Allah'ın adı anılmayan konuşmaları fazla uzatmayın. Çünkü Allah'ın adı anılmadan yapılan fazla konuşmalar insanın kalbini katılaştırır diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Müslüman boş sözleri konuşmayan insandır. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri konuşmadığı gibi bunlara da kulak vermez. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam Müslümanı tanıtırken diyor ki min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Müslümanın İslam'ının güzelliğindendir ki kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk eder. Onu ilgilendirmeyen şeyler ortamlardan, konuşmalardan uzak durur. İlla da konuşacaksan, ben konuşmak istiyorum, konuşmam lazım diyorsan Peygamber aleyhissalatü vesselamın tavsiyesine kulak verelim. Allah'a ve ahiret gününe iman eden Müslüman bir kul ya hayır konuşsun ya da sussun diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Dilin afetleri büyüktür kardeşler. Bu afetlerden korunmak ancak susmakla mümkün olur. Herkes her şeyi konuşabilir. Herkes dilediği şekilde istediği konuda yorum yapabilir ama Müslüman bunu yapamaz. Çünkü Müslümanın en temel özelliklerinden bir tanesi o boş ve gereksiz yere konuşmaz, şer ortamlarından da uzak durur. İkincisi, dilimizi gıybetten uzak tutmak istiyorsak sürekli bir şekilde Allah'ı zikretmek zorundayız kardeşler. Çünkü biz bununla mükellefiz. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde buyuruyor ki Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin. Ve sebbihuhu bukreten ve esile. Sabah akşam Rabbinizi tesbih edin, Allah'ın şanını yüceltin, Allah'ın eksikliklerden münezzeh olduğunu itiraf edin. Rabbinizi tesbih edin. Kur'an-ı Kerim'de buna benzer bazı ayetler var. وَذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Abdullah İbni Abbas bu ve benzeri ayetler hakkında diyor ki kulların üzerine hiçbir farz kılınmış olmasın ki mutlaka onun bir vakti, bir sınırı vardır ve yapmadığında insanın özür ehli sayılacağı ibadetler vardır. Mesela namaz. Namazın belli bir vakti vardır veya namazı kılmadığında insanın özür ehli sayılacağı bazı durumlar vardır. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûte. Şüphesiz ki namaz müminlerin üzerine belli vakitlerde farz kılınmıştır.
Bu ameli terk ettiğinde bazı insanların özür ehli sayıldığı durumlar vardır. Mesela kadınların özel günlerinde namazı terk etmeleri gibi veya bir insan uyuduğunda, bayıldığında namazı kılmaması özür ehli sayılması gibi. Hangi ibadet olursa olsun mutlaka onun bir vakti ve yapmadığında insanın özür ehli sayılacağı ibadetler vardır. Zikir bunun tek istisnasıdır diyor İbn Abbas. Onun bir vakti, onun bir sınırı yoktur ve kimsenin de bu konuda özrü yoktur diyor. Çünkü Allah Azze ve Celle bize her halimizde onu zikretmemizi emretmiştir. Nisa suresinde bir ayet var. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki namazı kıldıktan sonra ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı çokça zikredin diyor Allah Azze ve Celle. Namazı bitirdikten sonra. Benzer bir ayet اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. O müminler ki ayaktayken, yürürken, yatarken Allah'ı çokça zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler. Düşünürler ve derler ki Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın. Sen bütün eksikliklerden münezzehsin. Bizi ateşin azabından, cehennemin azabından kurtar diye Allah Azze ve Celle'ye dua ederler. Demek ki bize emredilen şey her halimizde Allah Azze ve Celle'yi zikretmemizdir. Sabah akşam otururken, yatarken, kalkarken her halimizde alemlerin Rabbi olan Allah'ı zikretmemizdir. Adamın bir tanesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, inne şerai el İslami kad kethurat aleyne. İslam'ın emirleri çoğaldı. İslam'ın emirleri bana ağır gelmeye başladı. Bana öyle bir amel söyle ki ey Allah'ın Resulü, ben bu amele sımsıkı tutunayım. Senden sonra kimseye bu konu hakkında bir soru sormayayım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ona la yezalu lisanuke ratben min zikrillah. Allah'ın dilin Allah'ın zikriyle ıslak kalsın. Dilin yalanla, gıybetle, iftirayla, dedikoduyla, boş konuşmalarla değil. Allah'ı tazim etsin dilin. Allah'ı yüceltsin. Allah'ı tekbir etsin. Allah'ın zikriyle dilin ıslansın. Niye? Çünkü İslam'ın bizden istemiş olduğu şey Allah Azze ve Celle'yi çokça zikretmemizdir. Her halimizde Rabbimizi tesbih edip onu zikretmemizdir. Kardeşlerim, bizler Allah'ı zikretmek zorundayız. Çünkü bizler Allah'ı zikretmeye muhtacız. Yani şunu da bilelim ki sen Allah'ı zikrettiğinde Allah'ın mülküne bir şey eklenmiyor. Veya sen Allah'ı zikretmeyi terk ettiğinde Allah'ın mülkünden bir şey eksilmiyor. Sen ne yapıyorsan kendi nefsin için bunu yapıyorsun. Allah Azze ve Celle kutsi bir hadiste buyuruyor ki Ya ibadi innekum len tebluğu darri fetedurruni ve len tebluğu nef'i fetenfe'uni. Ey kullarım, siz bana fayda vermek için bir araya toplansanız bana fayda veremezsiniz. Bana zarar vermek için bir araya toplansanız bana zarar da fayda da veremezsiniz. Ya ibadi lev enne evvelekum ve ahirakum ve insakum ve cinnekum kanu ala etqa kalbi raculin vahidin minkum ma zade fi mulki şey'e. Ey benim kullarım, sizin başınız sonunuz, insiniz ve cinniniz hepiniz, bütün insanlar en takvalı olan adamın kalbi üzerine olsanız bu benim mülkümden hiçbir şey artırmaz diyor. Ey benim kullarım, sizin başınız sonunuz, insiniz cinniniz en facir olan, en günahkar olan adamın kalbi üzerine olsanız, gece gündüz Allah'a isyan etseniz, Allah'ın dinini yardımsız bıraksanız, Allah'ı zikretmeyi terk etseniz, en facir olan adamın kalbi üzerine olsanız bu benim mülkümden hiçbir şey eksiltmez diyor Allah Azze ve Celle. Yani muhtaç olan sensin, fakir olan sensin, ihtiyaç sahibi sensin. Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah. Vallahu huvel ganiyyul hamid. İn yeşe yuzhibukum ve ye'ti bi halqin cedid. Ve ma zalike alallahi bi aziz. Ey insanlar, fakir olan sizsiniz, muhtaç olan sizsiniz. Allah ise hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu el-Gani'dir. Siz övmeseniz de her daim övülen ve kulları tarafından övülmeyi hak eden El-Hamid olan Allah'tır. Eğer siz fakir olduğunuzu, aciz olduğunuzu, muhtaç olduğunuzu kabul edip buna göre Allah'a kulluk etmezseniz Allah sizi götürür, yerinize yepyeni bir kavim getirir ve bu Allah'a da zor değildir diyor Allah Azze ve Celle. Demek ki biz ne yapıyorsak kendi nefsimiz için yapıyoruz. Bizler Allah'ı zikretmeye muhtacız. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki فَذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Öyleyse siz beni anın ki beni zikredin, sakın bana nankörlük etmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Biz Allah'ı zikrediyoruz. Peki Allah kullarını nasıl zikrediyor? Allah'ın zikretmesi nasıldır? Kutsi bir hadiste Allah Azze ve Celle kullarına hitap ederken diyor ki Ene inde zanni abdi bi. Ben kulumun zannı üzereyim. Ve ene ma'ahu izzekerani. Beni andığı müddetçe ben de onu anarım. Eğer kulum beni kendi nefsinde anarsa ben de onu kendi nefsimde anarım. Yani sen Allah'ı zikredersen, Allah'ı yüceltirsen, Allah'ı tazim edersen, Allah'ın eksikliklerden münezzeh olduğunu itiraf edersen Allah Azze ve Celle de seni kendi nefsinde anıyor.
Benim şu falanca kuluma bakın. Bu beni zikrediyor. Bu mükafatı, ecri hak eden bir kuldur diye Allah Azze ve Celle sizi Allah'ı zikredeni kendi nefsinde anıyor. Devam ediyor Allah Azze ve Celle. Eğer benim kulum beni bir topluluğun içerisinde anarsa ben de onu ondan daha hayırlı bir topluluğun içerisinde anarım. Yani şimdi burada düşünün. Biz Allah Azze ve Celle'yi burada zikrediyoruz. Allah Azze ve Celle diyor ki eğer kul böyle bir toplulukta beni anarsa ben bu topluluktan daha hayırlı, yani meleklerin içerisinde o kulumu anarım. Şimdi biz burada otur toplandık. Ben Allah'ın ayetlerini okuyorum, siz de dinliyorsunuz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu tür oturumlar için diyor ki başka bir hadiste مَجْتَمَعَ قَوْمٌ ف۪ي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللّٰهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّك۪ينَةُ وَغَشَّتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَزَكَرَهُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَنْ عِنْدَهُ. Hiçbir kavim yoktur ki Allah'ın evlerinde bir evde toplanmış olmasınlar. Kendi aralarında Allah'ın kitabını ders yapmış olmasınlar. Ben Allah'ın ayetlerini okuyorum, siz de dinliyorsunuz. Mutlaka onların üzerine sekinet iner. Yani kulların kendisini rahatta, güvende hissettiği bir sekinet onların üzerine iner. Ve rahmet onları kuşatmıştır. Allah'ın rahmeti onları kuşatmıştır. Melekler de onları kuşatmıştır. Ve Allah bu ortamda bulunanları kendi katında olanlara anar. Yani Allah Azze ve Celle meleklerine bizimle övünüyor. Diyor ki benim şu kullarıma bakın. Bir araya geliyorlar, beni zikrediyorlar, beni anıyorlar, birbirlerine beni hatırlatıyorlar diye. Allah Azze ve Celle bizleri her daim kendilerini övdüğü kullarından eylesin. Kardeşlerim, bizler Allah'ı zikretmek zorundayız. Çünkü bizim Allah'ın bizi anmasına ihtiyacımız vardır. Ve eğer Allah bir kulunu anıyorsa, Allah bir kulunu zikrediyorsa bu Allah'ın ondan razı olduğu manasına gelir. Rabbim kendisinden razı olduğu kullarından bize eylesin. Kardeşlerim, bizler neden Allah'ı zikretmek zorundayız? Çünkü bakın, bizim kulluğumuzun temeli kalbimizdir. Eğer biz kalbimizi düzeltmeyi başarabilirsek diğer kulluklarımız da düzelecektir. Çünkü biz burayla Allah Azze ve Celle'ye kulluk ediyoruz. Hatırlarsanız bir hadis söylemiştim. Ela ve inne fil cesedi mudgaten. İzâ salahat salahal cesedu kullu. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kullu. Dikkat edin, bedende bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün beden düzgün olur. O bozulursa bütün beden bozulur. Nedir o? Ela ve hiyel kalp. O kalptir. Eğer burası düzgün olursa bütün beden de, bütün organlar da düzgün olur. Peki kalp nasıl düzgün olur kardeşler? Kalbimizi nasıl düzelteceğiz? Kalp neyle düzelecek? Neyle salah bulacak? Neyle doğru olacak? Allah Azze ve Celle iman eden kullarını uyarıyor. İman edenlerin Allah'ın zikrine karşı, Allah'tan inen hak olan ayetlere karşı kalplerinin yumuşamasının zamanı gelmedi mi diyor Allah Azze ve Celle. Yani kalpler Allah'ın zikriyle yumuşar. Kalpler Allah'ın zikriyle huzur bulur. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَتْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ. Dikkat edin, onlar iman eden kimselerdir ki kalpleri Allah'ın zikriyle huzur bulur. Kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain olur ve kalpleri Allah'ın zikriyle güven içinde olur. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur diye Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Bizler Allah'ı zikretmek zorundayız. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ı zikredenle Allah'ı zikretmeyi terk edeni neye benzetiyor kardeşler? Allah'ı zikreden adamın kalbinin durumuyla Allah'ı zikretmeyen adamın durumu ölü ile diri gibidir diyor. Bu kadar net yani. Bir insan var, Allah'ı zikrettiğinde Allah Azze ve Celle diyor ki canlı insan nasıl hareket eder, nasıl yer içerse aynı şekilde Allah'ı zikreden adam da böyledir. Ama Allah'ın zikrini terk etmiş, Allah'ı zikretmeyi bırakmış olan insanlar da ölü gibidir. Zikir kalbin ilacı ve takviyesidir. Bakın iki tane hayat kaynağı vardır. Bir tanesi yaşamın kaynağıdır, o da sudur. Bir de kalplerin kaynağı vardır, o da alemlerin Rabbi olan Allah'ı zikretmektir. Kardeşlerim, bizler Allah'ı zikretmek zorundayız. Bizler çünkü bizi şeytandan koruyacak muhkem kale Allah'ın zikridir. Çünkü şeytanlar insanların zayıf anlarını kollarlar. İnsanların tam zayıf noktalarından onları yakalayıp onlara Allah'ı zikretmeyi unuttururlar. İnsanın şeytandan korunması ancak zikirle mümkündür. Peygamber aleyhissalatu vesselam İmam Ahmed'in Müsned'inde geçen bir hadis, Yahya aleyhisselamın kavmine olan nasihatini anlatırken diyor ki Allah size Allah'ı zikretmenizi emretti. Bunun misali şöyledir. Düşmandan hızlıca kaçan, peşinden düşmanın geldiği ve düşmandan korunmak için sağlam, muhkem bir kaleye sığınan adamın durumu gibidir. İşte insan da böyledir. İnsan ancak şeytandan zikirle korunabilir. Şeytanlar insanları Allah'ın zikrinden alıkoymak için özel çaba harcıyorlar. Niye? Ta ki onlar Allah'ı zikretmeyi unutsunlar ki biz de onları hakimiyeti altımıza alalım diye. İstehvaze aleyhimuş şeytanu fe ensahum bi zikrallah. Şüphesiz ki şeytan onlara Allah'ı zikretmeyi unutturdu. Ulaike hizbu şeytan. Allah'ı zikretmeyi unutturdu ve hakimiyeti altına aldı. Çünkü bunlar şeytanın taraftarlarıdır. Ela inne hizbe şeytani humul hasirun. Şüphesiz ki şeytanın taraftarları hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Bakın kardeşler, eğer ki biz Dilimiz ve kalbimiz Allah'ı zikretmeyi terk ederse Allah bizi başkalarının zikriyle cezalandırıyor. Yani senin bu dilin Allah'ın zikriyle meşgul olmazsa insanların gıybetini yapmakla meşgul olacak. Ömer radıyallahu anh diyor ki ya eyyühen nas aleykum bi zikrillah. Ey insanlar, size vacip olan şey Allah'ı zikretmektir. Fe inne zikrallahi devaun. Çünkü Allah'ı zikretmek ilaçtır. Neyin ilacıdır? Şehvetin, kadına olan düşkünlüğün, mala olan düşkünlüğün, dünyanın süsüne olan düşkünlüğün, hasedin, kinin, öfkenin hepsinin bu bütün hastalıklara Allah'ı zikretmek ilaçtır. Kalplerin ilacıdır. Ve iyyakum zikren nas. Aman ha insanları zikretmekten sakının diyor Ömer radıyallahu anh. Niye? Fe inne zikren nasi daun. Çünkü insanları zikretmek de hastalıktır. Neyin hastalığıdır? Gıybetin hastalığıdır kardeşler. Bir insan Allah'ı zikretmeyi terk etmişse insanları zikretmekle cezalandırılıyor. Allah Azze ve Celle bize kendisini hakkıyla zikreden bir dil, ona hakkıyla şükreden bir kalp nasip etsin. Allah Azze ve Celle bizlere sadık bir dil nasip etsin. Boş, faydasız, gereksiz konuşmalardan bizleri uzak tutsun. Boş, faydasız ortamlardan, şer ortamlarından Rabbim bizleri muhafaza etsin. Allahümme amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.